Hepinize teşekkür ediyorum. Çünkü yüz aboneye ulaşmışız arkadaşlar. Sonunda yüz abone olduk. Dün baktım doksan dokuz aboneydik. Dün önde, ondan önceki gün de baktım doksan dokuz aboneydik. Ya şunu bir yüze tamamlayın dedik. Sonunda yüz olduk arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ederim. Sonunda yüz olduk. Hani şu anki hedefim yüzdü ve yüzde olduk arkadaşlar. Çok teşekkürler. Evet, artık yüz aboneyiz. Hepinize teşekkür ediyorum. Hepinizi seviyorum. Abonelerime de çok büyük teşekkürler ediyorum. Çünkü benim ilk hedefim yüz aboneydi arkadaşlar. Çok teşekkürler. Şimdiki hedefim bin diyeceğim ama bin fazla oluyor arkadaşlar. Şimdiki hedefim beş yüz abone olmak arkadaşlar. Lütfen e, hedefimi başarıyla <laughs> tamamlamak istiyorum arkadaşlar. Abone ol, abone ol, abone ol. Sakın abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.